Isıracağım, ısıracağım, ısıracağım. <laughs> Gideceğiz şimdi, dur. Günaydın. Bugün 1 Aralık ve ben çok uzun zamandır vlog çekmiyorum. Böyle Aralık dönemini çok sevdiğimden dolayı, Aralık ve Ocak dönemini çok sevdiğimden dolayı elimden geldiğince her günümü vloglayacağım. Yani kendime bu dönemin anı kalmasını istiyorum. Çünkü ne zaman böyle geri dönüp baksam fotoğraflara çok böyle duygusal geliyor. Bilmiyorum işte bu dönem benim çok hoşuma gidiyor ve kendime anı bırakmak istediğimden dolayı bu vlogları çekiyorum. Çekeceğim yani. Yani ben 30 gün boyunca her gün, ya hatta şöyle söyleyeyim, ben karın yağmasını istiyorum <laughs> çok fazla. Halbuki yaz çocuğuyum ama bilmiyorum. Çok böyle güzel geliyor. O yüzden belki kar yağana kadar çekebilirim. Bilmiyorum ama yani yapabilirsem, ki bilmiyorum ne kadar başarılı olurum çünkü kolay bir şey değil. 30 gün boyunca işte en azından ilk bir 30 günü deneyeyim. Hatta <laughs> ilk birkaç günü deneyeyim. En azından eğer... Ay konuşamıyorum sabah sabah. Cümle kuramıyorum. Çok zorlandım şu an. Yok, aklımda yok şu an cümleler. Bir de kendi odamda değilim. Evin halini gösteririm size. Odamda bir tesisat sorunu çıktığı için odamı boşaltmak zorunda kaldım ve bu odada kalıyorum. Kutu kadar ve çok alışamadık bu odaya çıtırlı. Kendi odamda kalmıyorum ve bütün eşyalarım farklı farklı yerlerde. Ve odam darmadağın. Önce bir şuraları göstereyim mi? Şu otomatik ışıktan nefret ediyorum. Şifonyerim falan burada, orada giyiniyorum. Montlarım falan bu odada. Biraz karanlık bu arada. Şu hale bakın. Artık bir odaya sahip değilim resmen. Neyse, umarım en fazla 2 gün sürer deyip şuradaki manzarama bakıp gidiyoruz. Ama bugün güneş yok. Yani manzaram da yok. Yani üzülmem gereken bir durum değil. Şu montlarımdan da bir tane mont alıp çıkıyorum buradan artık. Şimdi çok minik bir ilaç kitimiz var.
Evet, çıktım sonunda ve beremi takmayı unutmuşum. Onu da geçtim. Kaşkolumu da yani şalımı da almamışım. Şimdi minik bir kum çöpçülüğü yapıyorum. Çıtırın kumunu da atalım ve artık otobüse yetişelim. Şöyle bir maske aldım. Şu an beni duyabiliyor musunuz? Çok emin değilim ama maskeyi yani şeymiş böyle yıkanabilir maske. Ben almadım daha doğrusu. Ben aldım dedim başta ama ben almadım. Nefes alamıyorum içinde. Gerçekten sanırım iyi bir maske herhalde. Yani gerçekten <laughs> konuşamıyorum. Nefes alamıyorum. Dışarıdan havayı anladınız ne demek istediğimi muhtemelen. Ay, solunum konusunda iyi ama nefes alamıyorum. Gerçekten nefes alamıyorum. Ya çok güzel ya. Resmen kış geldi. Ağaçlar falan çok güzel ya. Ben şimdi işten çıktım ama hava çok karanlık. Yani beni göremiyorsunuz. En son sizi zaten sabah bırakmıştım. Ofiste çok fazla gösterecek bir şey olmadığından göstermiyorum ama şu an o kadar karanlık ki. Şöyle yürüseydim beni görebilirdiniz. Muhtemelen kışın tek sevmediğim kısmı bu. Hani gündüzü yakalayamıyorum hafta içi hiçbir şekilde sürekli çalışıyor olduğum için. Şimdi size bu trafiği göstermek istiyorum. Bu sadece başlangıç. Ama tabii ki metro ile gideceğim. Ancak metro ile gitsem bile yine böyle E5'ten çıktıktan sonra da trafik olabiliyor. Maske değişikliğine geçtim çünkü gerçekten o maskeyle hiç nefes alamıyorum. Çok soğuk bu arada. Kış gelmiş gerçekten. Ellerim falan aşırı üşüyor. Maskeyi şöyle indirdiğimde de burnum üşüyor. Yani soğuk geldi. Geldik aralığın ilk gününün son dakika, son saniyeleri, hayır son saatlerine geldik. Evet, çünkü daha çok var 12 olmasına. Eve geldim, yemek falan yedim. Oraları çok fazla çekmedim çünkü kargolarım gelmiş. Kargolarımı gösterirken video zaten yeterince uzayacak. O yüzden size oraları pek dahil etmedim. Kargoları birlikte açalım istediğim için. Bir de sabah böyle bir şeyler konuşmuşum ama hiç anlaşılır olmamışım. Çünkü uyanır uyanmaz konuşmak çok zor oluyor. Uyanır uyanmaz konuşmak çok zor olduğu için de pek anlaşılabilir olamamış olabilirim. Birazcık oraya kısaca özet geçmek istiyorum. Bence hepimiz için böyle Christmas dönemi çok değerli ve kıymetlidir. Ben normalde bugün aralığın biri. Normal şartlarda ağacımı bugün kuruyor olurdum ama maalesef kuramıyorum çünkü odam hala yok. Yani o yüzden bir tık böyle üzgün olabilirim ama yine de kötü değilim. Modum yine de yerinde. Odam toparlanınca ağacımı da muhtemelen birlikte kuracağız. Bir de bugün 1 Aralık. Böyle 1 Aralık şey gibi değil mi? Bence hepim, yani çoğu insan için öyledir. Bir şeylere hani yeni bir yıla hazırlık gibi. Yani Aralık'tan başlıyorum 2021'e hazırlanmaya. Umarım kötü geçmez. 2021 hedeflerini henüz yazmadım. Ama en azından böyle kendime aylık olarak hedefler oluşturuyorum. Bu ayda yine daha geniş bir hedef, daha fazla bir hedef oluşturdum. Daha çok başarabileceğimi düşündüğüm için. Çünkü Aralık ve Ocak dönemini çok sevdiğimi söylemiştim zaten sabah.
Tam olarak telaffuz edemiyorum ne uyandırdım. Belki sonraki videolarımda bunu daha çok açığa vurabilirim. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Öyle. Şimdi çok konuştum ya. Şimdi kargolarım gelmiş. Şunda ne var hiç bilmiyorum ve açacak hiçbir şey de almadım yanıma. Black Friday'de her yer indirime girdi ya. Çok abartı bir alışveriş yapmadım bu arada. Ya da işte giyim olarak çok alışveriş yapmadım. Tamamen ihtiyaç odaklı alışveriş yapmaya çalıştım. Geçen sene tam tersi olmuştu ve bu sene kendimi durdurup sadece ihtiyaçlarım üzerine bir alışveriş yaptım. Bunda ne var gerçekten merak ediyorum. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Okey. Tamam. Intim jel bir tane. Bunu almışım. Sadece bunu almışım. Güzel paketlemişler. Bir de şu sallama kameramı. Kameramı sallama. Trendyol'dan bir şey almışım. Artık içinde bir tane mi var bilmiyorum ama iki şey var içinde. Ya inanamıyorum. Bunu size göstermem lazım. Şunun içini görebiliyor musunuz? Bence göreceksiniz. Netleyecek. Şu lekelere bakar mısınız? Çok şaşırdım şu an. Gömlek almıştım ve gerçekten <laughs> bu şekilde gelmesi bayağı bir hayal kırıklığı. Neyse. Bir tane de böyle, aa bu çok güzel. Bunun bende tişörtü de vardı. Böyle tişörtlerin veya kazakların içine giymek için ben genelde içten bir şey giyiyorum. O yüzden şöyle bir şey aldım. Bir de bu yaka seviyorum. Şu şekilde yakayı seviyorum. Temiz bir yaka. X small aldım ama bu biraz sanki medium gibi duruyor. Neyse. Olur. Peki başarılı bir alışveriş olmamış sanki. Daha da gelecek bu arada şeylerim var. Bir de Gratis'ten alışveriş yaptım. Gratis'te de güzel bir indirim vardı. Onları da göstereyim size. Oy. Bir de şey, bunlar dışarıda bekledi. Bayağı bekledi yani. Sabah geldiler, ben şimdi açıyorum. Açamadım. Senlik bir şey yok bunun içinde. Ay açamadım. Bir şey getireyim ben. Tamam. Koca bir paket geldi. Şimdi bakalım neler almışım. Bir tane lapitak aldım böyle. Kendim almadım aslında bunu. Anneme aldım ama sanırım ben de kullanacağım. Çünkü böyle topuklarım hafiften kurumaya başladı. Bu gerçekten güzel geliyor. Çatlak kremi. Bir tane işte Organics markasının kokonatlısını aldım. Bir de bunun şeyini kullanıyorum. Biyotin ve kolajenli olanını kullanıyorum. İndirimdeyken bunu da aldım. Listerine ağız bakım suyu. Kapatıcım bitmişti ve bir tane kapatıcı aldım. Wet n Wild'ın kapatıcısını almışım ve sanırım 01 numara olanını almışım. Bir de çok güzel bir pakete denk geldim. Şöyle bir Dermokil, ne tarafını göstermem gerekiyor? Dermokil hijyen seti aldım. İçerisinde çok fazla şey var. El temizleme jeli, dezenfektan sanırım. Sıvı sabun, limon kolonyası, ıslak mendil, mini el kremi, maske, maske aparatı diye bir şeyler. Bunlar 3 tane <laughs> aldım. Ama hepsini kendime aldım. Aslında stok yapılabilir bir şeydi bu. Fakat aklıma gelmedi alırken. Hemen açıp içindekilere de bakıyorum. Paketi çok güzelmiş yalnız. Bakalım bakalım. Bir de böyle küçük gibi düşünmüştüm ama küçük de değiller. Bence yeterli. Gerçi boyutları da yazıyordu. Bakarak almıştım ama. Küldü mü bu? Güzel kokuyor dezenfektan. Yani antibakteriyel sabun. Ha bu sabunmuş. Kolonyamız var. Kolonya mı bu? Evet.
Yani çok uyguna aldım bu arada bunu. Bu paketi. İndirimdeydi gerçi ama yine de çok uygun fiyatlıydı. Bu da el temizleme jeli. Ben anlamadım bu ikisinin farkı var mı acaba? Sanırım bu gerçekten sıvı sabun ama bu dezenfektan. Evet, sanırım bu dezenfektan. Uit. Biraz sıkıntılı yapmışlar ama. Evet, bu dezenfektan. Yani çok şey değil ama dezenfektanı. Elimde yara var ve çok yakmadı. <laughs> Başka ne var? Bir de krem var sanırım ve ıslak mendil var. O da şeyli. Evet. Antibakteriyel ıslak mendil, yani çok sağlam şeyler değil ama alınmaya da değmeyecek gibi de değildi. Bir tane de aloe vera yenileyici tazelik sağlar. <laughs> Çok ters okudum. <laughs> Yeniler ve tazelik sağlar aloe vera. El yüz bakım kremi, yani el için kullanılabilecek bir şey. Acaba güzel nemlendiriyor mu? Ben normalde şeyi kullanıyorum. Neutrogena'nı kullanıyorum. O gerçekten çok güzel. İlk başta çok kötü bir his bırakıyor ama sonrası çok güzel oluyor. Bu da herhalde çok uzun <laughs> süre nemlendirmez. Ama yani fena değil. Güzel bence. Bir de şunu koklamak istiyorum. Ben bunu hiç kullanmadım çünkü. <gasps> Çok güzel kokuyor. İnsan bağımlı olur buna. Çok çok güzel kokuyor. Çok şaşırdım şu anda. İçerisinde Hindistan cevizi sütü, yumurta beyazı proteinleri ve Hindistan cevizi yağı içeren formülüyle saçları güçlendirir, kırılmasını önler. Benim bu aralar çok saçlarım dökülüyor. Ya bunu birkaç videoda söylemiştim. Ama sanırım mevsimsel olarak dökülüyor. Aa bak, onu da yaparız. Onu da bir araya sıkıştırırım. Şeyler kullanıyorum. Böyle bir sürü yağ kullanıyorum ve saç diplerime uyguluyorum. Onun aslında videosunu çekecektim ama henüz bir aslında etkisini gördüm ama daha iyi bir etki görmeyi düşlüyordum. Aa, bir de maske var bu arada içerisinde. Onu tamamen sallamışım. Bir tane maske ve maske aparatı koymuşlar. Ben bunu kullanamıyorum ya, ben bu aparatları. Şimdi bunlar bu kadardı. Sinek ezilmiş galiba bunun üstünde. Bugün çok önemli bir gün demiştim. Çünkü birazdan sınava çalışmaya başlamam lazım bu arada. Onu ama başka, yani yarınki vlogla devam edeceğiz muhtemelen. Heh, burada. Tamam. <gasps> Hı, tamam. Sarstım sizi çok fazla. Şimdi bugün bugüne tik atacağım. Bu kadar. Bunu söyleyecektim sadece. Bugün yaptığım şeylere tik atmak istiyorum. Bakın oradan okunmaz herhalde. Okunur mu? <laughs> Aralık hedeflerim çok fazla. Yani bugüne kadar yazdığım hedeflerden çok daha fazla bir hedef koydum kendime. Şimdi buradakilere tik atalım bakalım her şeyi yapmış mıyız? Sadece bir şey yapamadım. Çıtıra yaş mama alacaktım. Niye ben oturarak çekiyorum? Vlog ya, bir tuhaf geliyor bana oturarak çekmek. Yaş mama alamadım çünkü Migros'a girmeye üşendim. Çok sıra oluyor çünkü Migros'ta. Buradaki marketlere de uğramayı unuttum. Hata. Bunu yaptık. Bunu yaptım sayılır ama tam yapmadım gibi. Ama yine de tik atmak istiyorum buna. Ama atamam. Buna da tik atabiliriz. Sınava çalış demişim. Buna daha başlamadım. Ama Başlayacağım diye düşünüyorum. Bu bu şekilde. Bugünüm bu şekilde geçti aslında. Çok fazla bir şey yapamadım. Zaten karantinadan dolayı da açıkçası çok fazla bir şey yapamıyoruz ama yine de şu anki halimizi bile kabul edebilecek durumdayız. Çünkü çok daha da kötüye gidebilir. Çok farklı şeyler yapacağız muhtemelen. Yani en azından kafamda planladıklarım farklı şeyler. Bu ajanda işini eğer yapmıyorsanız ve şu an beni izleyerekten bunu görüyorsanız kesinlikle ajanda edinmelisiniz. 2020 tamam evet bir dünya açısından çok kötü geçti. Hepimiz açısından çok kötü geçti ama çok daha verim aldığım bir yıl oldu. Kendime çok daha ilgilendiğim, çok daha çalıştığım, çok daha çabaladığım bir yıl oldu. Ama bunları şimdi değil tabii ki de bunları 31 Aralık'ta söyleyeceğim. Evet. Yarın yapılacakları yazıyorum. Merhaba.
Üşümüyor musun?
Üşüyorum. <laughs>
Allah Allah.
Video çekiyorum, ne yapayım?
He?
Üşüsem de video çekmem gerekiyor. Ne yapayım? Odam yok. Gel, gözükmek ister misin? Gel. <laughs> Gel gel.
Ne? Çekip de ne yapacaksın?
YouTube'a koyuyorum anneanne.
Nasıl YouTube'a koyuyor?
Bayağı bir platforma koyuyorum videoları.
Üşümedin mi burada?
Üşüdüm biraz ama ne yapayım, video çekiyorum.
Bitti artık.
Aa, kaç dakika oldu ki?
9'a çeyrek var.
Ben ne zamandan beri konuşuyorum ki burada? Çok garip. Anneannem salonda bir şeyler, yani diğer salonda bir şeyler izliyordu. Ben de o yüzden bu tarafa geldim. Pek bölünmesinden hoşlanmıyor da kendileri dizisinin. Burası birazcık soğuk. Bitti dedi ama daha bir saat falan var. Ben bir saattir burada konuşuyor olamam. Evet. Yarın yapılacaklara yazıyorum ve sonra gidiyorum. Aslında yarın yapılacakları yarınki kafayla yazmayı daha çok seviyorum ama sabit bir şekilde yazacağım şeyler var. Onları yazıp videoyu artık kapatıyoruz. Şimdi yeteri kadarını yazdım ve gidiyorum. Yarın daha güzel bir gün olur umarım. Her gün bir önceki günden daha güzel bir gün olur diye bir dilek dileyerekten artık videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Efendim. Söyle. Beni izlemek için açmadın herhalde kapıyı.
Ne işin açtı?
Niye açtın kapıyı?
Ne bileyim, konuşuyorsun kim var diye.
<laughs> Gel, gel sen de gel.
Ben neye geleyim? Ne işim var? Bunlar nedir?
<laughs> Yeni aldım bunları. Aa, şuna bak ya. Kirli göndermişler. Sanki böyle birisi giyerken fondöten sürtmüş gibi.
Güzel bak.
Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Onaylıyor musun? <laughs> Yoksa geri mi göndereyim? Şunu geri mi yollayayım ya sence? Dur şu videoyu bir kapatsaydım. <laughs> Videonun sonunu çekerken geldim. Tamam diyorum ki kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere diyordum. Sen geldin.
Kapat da.
Tamam, <laughs> kapatayım. Kızdın herhalde.
Yok, ne güzel.
Tamam hadi. Kapatıyorum ben. Yarın görüşmek üzere.